Sevgili izleyicilerimiz, Beyazıt Camii'nin kermesinin hanım ağası burada dediler. Senin için.
Yok, ben ağa diyelim.
Öyle dediler. Kime sorsak ağa budur dediler.
Sağ olsunlar. Düşündükleri için memnun oldum.
Sen isim ne?
Zencefil Bağırtlak.
Zencefil. Bağırtlak.
Bağırtlak. Evet.
Acı, o zaman Aksaraylısın sen.
Aksaraylıyım.
Nereden bildin?
Bilmem neden bildim.
Bağırtlaklar sülalesi kalabalıktır Aksaray'da.
E işte tamam bildim bak tanıdım.
Hepsini tanırım.
Evet.
Şimdi yukarıda biz amcalarımla röportaj yaptık. Hepsi light. Bizim evde karıların sözü geçer dediler hepsi de.
Yok on, onda bir şey yok. Erkeklerin geçer, kadınların geçer mi geçmez.
Aksaray'da öyledir değil mi?
Öyledir.
En azından saygıdan erkeğe evde laf söylenmez değil mi? Helal olsun.
Tamam.
Helal olsun.
Sağ ol, var ol. Türkiye'de bütün akrabalarıma, abime, komşularıma selam ederim.
Herkes selamlar.
Herkese selamlar.
Evet, bu tarafa geçelim. Abla senin memleket neresi?
Biz de Aksaraylıyız.
Bağırtlaklardan mı sen de?
Yok, Durulardanız.
Ha, Durular da vardır Aksaray'da. Özellikle on dördüncü Viyana'da.
Evet, evet.
Siz ne diyorsunuz bu hususta? Evde erkeklerin mi sözü geçer, kadınların mı?
Biz de erkeklerin geçer.
Helal olsun. İşte Türk kadını sevgili izleyicilerimiz. Sizin var mı selamlar?
Kardeşlerime, bütün Türkiye'ye selamlar.
Kardeşlerin burada zaten hepsi de.
Türkiye'de de var.
Var mı?
Evet.
Herkese selamlar.
Fransa'da evet, herkese.
Evet, devam ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, dışarıda herkes lahmacunu pide yiyor. Bu nasıl yapılıyor, nerede yapılıyor diye düşünen yok. Parayı veren pide yiyor ama burada büyük bir emek harcanıyor. Bir tane lahmacunun başında on tane ablamız çalışıyor değil mi abla?
Evet, aynen öyle.
Allah rızası için.
<laughs> Evet, aynen.
Değil mi? Sizin memleket neresi?
Aksaray.
Abi hep Aksaray mı bu Beyazıt Camii?
Aksaray'da var, her memleketten var. Yoz
Bu ablam Trabzonlu'ya benziyor.
Sivaslıyım.
Tutturamadım. Bir gün tutturacağım ama. Abla sizin Yozgat?
Aksaray.
Aksaray he.
Aksaray fazla dedim bak.
Evet.
Aksaray. <laughs>
Maşallah maşallah. Selamlar var mı Aksaray'a?
Evet, babama bol selam, ablama bol selam. Kaynanama, kayınbabama, herkese selamlar.
Sizin?
Ben de anneme, babama, ablama, bütün köylüme Yeni Pınar.
Herkes selam. Sizin abla Sivas'a?
Sivas'a kaynanama, eltilerime, ablalarıma, babama çok selam.
Bu ablam ne Sivaslı, ne Yozgatlı, ne de Aksaraylı.
Evet, bildiniz.
Nereli?
Zonguldaklıyım.
Zonguldak ha?
Bir tane de Zonguldak çıksın.
Evet, değil mi? Bir tane Zonguldak çıksın ya. Ne, hep Aksaray, Yozgat, evet. Beyazıt Camii sizin var mı selamlar ablacığım?
Selam var tabii anneme, ablalarıma, kardeşlerime, kayınvalideme. Herkese bol bol selam ediyorum.
Kolay gelsin. Allah kabul etsin yardımlarınızı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nurhan abla, Beyazıt Camii senden sorulur diyorlar. Doğru mudur?
Bilmem, öyle diyorlarsa öyledir.
Ablalarımın hepsi diyorlar ki siz ne derseniz o olurmuş.
<laughs> Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Buranın aşçısı, her şeyi sizmişsiniz.
He, doğrudur ama Allah razı olsun. Onlar da desteğiyle oluyor. Bu bir, bir kişinin yapılacak bir iş değil.
Değil mi?
Ama Allah razı olsun. Onlar destek olduğu zaman da her işi yapıyoruz.
Memlekette Yozgat. Evet.
Yozgatlıyız elhamdülillah.
Hep mikrofonu uzattığımız Aksaraylı kardeşim burada.
Tabii ki, tabii ki. He.
Demek ki Yozgat'ta da varmış yani.
Var var. Nereden baksan on beş yirmi tane de Yozgatlı var yani. Aksaray'da çok. Antepli var.
Ben bu kermeslerde özellikle şunu her zaman takdir ediyorum. Kime mikrofonu uzattıysam Yozgatlı kermeslerde canla başla Çoruğuyla, çocuğuyla, hepsiyle gerçekten çalışıyorlar.
Elhamdülillah. Ya her her memleketten var.
Evet. Ama her camimizde Yozgatlar çoğunlukta.
Yani he. Bulunuyor, bilhassa bulunuyor.
Maşallah.
Doğru.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemizin. Cümlemiz.
Sen Türkiye'ye gidecekmişsin iki hafta sonra. Programı da Türkiye'den izleyeceksin de gene selam gönderelim.
İnşallah. Pazar günü gidiyorum Allah'ın İnşallah. Türkiye'de bulunan bütün akrabalarıma, beyimin tarafına, kendi tarafıma isim vermeye gerek yok. Yani hepsinin için geçerli. Hepsine bol bol selamlar. Sağlık ve sıhhatler.
Deniz dalgasız olmaz, güzel sevdasız olmaz. Şu Entep'ten yar sevenin başı beladan kurtulmaz diyorlar. Doğru mudur?
Doğru, doğru, doğru.
Doğru mu? Neden doğru?
Antepler güzel, hünerli olduğu için.
Vay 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 vay.
Hep güzel, Antep'in yemeği her yerden güzel. Antep'in yemekleri meşhur.
Antep'in yemekleri meşhur, güzelleri de meşhurdur ya.
Güzeller de meşhur. Türkü de Antep'ten çok çıkar türkü söyleyende valla.
Değil mi? Var mı bildiğin böyle Antep türküsü?
Bilmem, ay, yok söylemem de bilmem de.
Antep'in hamamları. Yok mu, sen hiç böyle söylemez misin? Amcam seni böyle ilk kandırırken böyle güzel türküler söylemedim sana.
Amcamda hiç şey olmadı ki konuşmadık ki zamanımızda öyle ayıptı konuşmak.
Hadi ya, görmeden mi verdiler seni?
Görmeden verdiler beni.
Maşallah.
He.
Ama mutlusun değil mi?
E, çok mutluyum. Allah razı olsun.
Var mı Antep'e selamlar? Bak bu tarafa kameraya.
Kardeşlerime, kayınbabama, kayınlarıma, görümcelerime hepsine çok selam ederim. Ellerinden öperim büyüklerin, küçüklerin gözlerinden. Kızım Manur'a, damadım Hasan'a, özellikle damadım Hasan bir tane.
Antep'e selamlar diyoruz, devam ediyoruz.